Şöyle oturun. Evet, buyurun. Şimdi bu sene hocalarım bir Ramazan programı yapmak için bir audition çekmeye karar verdik.
Audition. Audition.
Audition.
Audition nedir?
Hocam audition seçme gibi bir şey. Şimdi aranızdan biriyle bir program yapacağız ya, sonuçta bu televizyon programı. Sizleri bir görmek istedik. Böyle küçük küçük etaplarımız olacak. Hazır mıyız? Başlayalım mı?
Hazırız hocam. Bu arada hocam Mesut Bey, audition'ın ne demek olduğunu ben çok iyi biliyorum da <laughs> İsmail hocam ayıp olmasın diye bir şey demedim ben.
Ha, öyle mi? Tamam hocam. O zaman şöyle yapalım. Ben size metinleri dağıtayım.
Evet.
Buyurun.
Ha, alayım ben.
Şöyle. Şunu da vereyim hocam.
İşte.
Şöyle, şunu da size vereyim hocam. Mikrofonu da veriyorum. Şimdi bu metinde yazılanları bana duygusunu geçirmenizi istiyorum hocam. Böyle içli içli okuyun. Tamam mı? Seyircinin içi cız etsin. Tamam mı hocam? Anlaştık mı? Evet. Tufan hocam siz de başlayalım. Buyurun.
Evet. Başlıyorum.
Evet, buyurun.
Bir çocuk yolda yürürken merhaba amca diyor.
Hocam çok güzel. Bir tık daha yüksek olabilir. Paşa hocam buyurun.
Bir çocuk
Harika. Harika hocam, harika. Devam.
yolda yürürken merhaba amcacığım diyor.
Hocam vallahi şahane. Tüyler diken diken oldu. Özellikle mesela amcacığım diye eklediniz ya.
İçimden gel.
O çok güzel bir doğaçlama oldu. Harika. İsmail hocam buyurun.
Bir çocuk yolda yürürken merhaba amca diyor.
Hocam bu ne? Ruh yok.
Asıl ben sorayım bu ne? Çocuk yolda amcasını görüyor, merhaba diyor. Sanırsın bana dini bir kıssa.
Hocam dini kıssayı herkes okur. Önemli olan böyle basit bir metinde duyguyu geçirebilmekte. Lütfen yapmayın. Evet Ozan hocam. Siz buyurun.
Merhaba. Merhaba diyorum sana.
Kestik. Hocam bu ses tonu ne?
Ne varmış ses tonumda?
Günaha davet var hocam yani. Hocam yani bu ses tonu oruç bozar, ben size söyleyeyim. Ayrıca o göz bakışları o... Ya bunlar... Siz ilahiyata yanlışlıkla mı girdiniz?
Yok, aslında ailem istediği için bitirdim. Ben aslında uçak pilotu olmak istiyordum yani.
Yani tahmin ediliyor.
Hocam biz sizinle çalışamayacağız. Kusura bakmayın, eleniyorsunuz. Buyurun.
Benim ses tonuma uygun bir şey var mı acaba? Bir projeniz...
Hocam bence dijitale gidin siz. Buyurun selametle. Alalım sizi. Buyurun.
Şu mikrofonu şöyle size...
Yaladı ya, bana uzak.
Heh. Şimdi hocam biliyorsunuz değil mi? Seyirci sizden sadece bir Ramazan programı istemiyor. Seyircinin sizden ne istediğini biliyorsunuz değil mi?
Bilgi, maneviyat, dua.
Performans. Performans bekliyor seyirci sizden. Mesela İsmail hocam bana ağlayabilir misiniz? He?
Ben size niye ağlayayım efendim?
Hocam bana ağlayabilir misiniz derken yani seyirciye ağlayabilir misiniz? Düşünsenize. Sabah kalkmışım sahura, gözler yarım böyle, uykuyla uyanıklık arası, saç baş dağılmış, masaya oturmuşum, bir peynir bir zeytin atmışım, tak! Sizi açıyorum. Bir ney sesi, uhrevi bir ses ve siz içli içli anlatmaya başlıyorsunuz. Ağlamaya başlıyorsunuz. Şakır şakır ağlıyorsunuz. Hocam ağlayın. Ağlayın hocam hadi. Hocam ağla, ağla. Anam öldü hocam ağla. Hocam hadi sahur kaçıyor hadi. Ezan okunacak ağla, ağla. Al.
Ağlayamıyorum efendim. Ben böyle bir yeteneğim yok.
Heh, tamam bu bana yeter hocam. Aldım ben istediğimi.
Ama benim de psikolojim gitti efendim. Yani bu nasıl bir program böyle?
Hocam kusura bakmayın da televizyonculuğu ben sizden öğrenecek değilim. Geçen sene biz programı çektik. Buyurun. Heh. Reyting grafikleri burada. Hoca şakır şakır ağlarken reyting zirvede yani.
Niye onunla devam etmediniz?
Şimdi hoca popüler olunca botoks yaptırdı. Operasyonu da yanlış yere yapmışlar. Adam artık ağlayamıyor.
Gerçekten hoca ya çok üzüldüm de ben Mesut Bey eğer fırsat verirseniz anında ağlarım.
Tabii hocam buyurun, ne demek buyurun. Şahane hocam yorumunuz. Özellikle <laughs> şu çok iyi. Orayı bir daha alabilir miyim? Çok iyi hocam. Gerçekten.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.